Evet.
Yani geçen sene yapılan transferlerde isabet oranı daha yüksek oldu. Daha doğruya yakın oyuncu yakaladılar. Fakat bir türlü santrafor bulamıyorlar. Yani Ali Bey de o problemin ya da o isteğin altını çizdi dünkü toplantıda. Yani o santraforu alacağız dedi. Şimdi Serdar var. Serdar Dursun var.
Evet.
Muhtemelen milli takım arasından sonra iyileşir. Yani artık takımla birlikte çalışmalara başlar ama orayı bir yedeklemen lazım. Ancak şeyin önce Rossi'nin altını çizmesi, teknik heyetin. Şimdi Diego Rossi 23-22 yaşında bir oyuncu. Uruguay milli takımında yer alan bir oyuncu. Oynayan bir oyuncu da ama yer alan bir oyuncu. Oyun stili olarak Perotti'yi çok andırıyor.
Hı hı.
İnceci, adam geçen. Yani dribbling başarısı %65, bu da demektir ki 3 taneden ikisini de rakibi eksiltiyor. Çok özellikle kapanan tabii kapanan pırpır değil de daha çok şey, inceci diyelim.
Pır pır diye tabir edebileceğimiz, evet.
Pırpır şey oluyor, Burak kapacak. <laughs> Kaptı mı giden oluyor. Kapanan takımlara karşı oynuyorsunuz. Büyük takım olarak geliyorlar. İşte 1-9-1 karşınıza diziliyorlar. Yani orada adam eksilten oyuncuya, işte Mesut gibi pas üreten oyuncuya çok ihtiyacınız var kazanmak adına.
Hı hı.
Çünkü öne geçtikten sonra zaten rolantiye geçtiğinizde, risk almayı rakibe bıraktığınızda o pozisyonları buluyorsunuz. Adamlarınızla birlikte. Burada büyük takımlar için olmazsa olmaz öne geçmek karşılaşmada.
Evet.
Şimdi Perotti var. Perotti diyorum. Rossi'yi aldınız.
Rossi.
Pelkas var.
Pelkas.
Mesut var.
Mesut.
Hadi Osayi bek gibi oynuyor. Yeri geliyor diyelim. Ferdi var. Ferdi de bek gibi oynuyor. Oraya koyacağınız. Serdar var. Valencia var. Yani bir anda 6 oyuncu falan sayabiliyorsunuz. O bölgede oynatabileceğiniz. Hatta İrfan'ı da oynatabiliyorsunuz orada.
Hatta şöyle bir detayda paylaşalım mı? Gözden kaçmadı tabii dün akşam ama Pelkas'ı da saydığınız için söylüyorum. Herkes Rossi gelince Pelkas gidecek dedi. Kardeşim ne Pelkas gitmesi, biz göndersek Pelkas gitmez diyerek özellikle Pelkas'ın gideceğine dair iddiaların, dedikoduların önünü kesmiş oldu başkan.
Hı. Evet.
Yok yani orada kararlılık gösterdi sezon başından beri. Yani çok yüksek bir miktar önerilmediği sürece ben kadromu koruyacağım dedi. Ben dedi şampiyon olmak istiyorum dedi.
Evet.
Bunu da bu sözünü de tuttu. İkinci etapta çok genç oyuncular aldılar. Mesela bir anda 4-5 oyuncu sayıyorsunuz 25 yaşın altında Fenerbahçe kadrosunda ki Galatasaray'da da bu var Zeki.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Yani Galatasaray'da gençti. Yarısını 25 yaşın altına aldı. İlk 11'den. Ve bir oyun buldular ve bu oyun içinde bir rekabet olacak. Yani Bu hafta değil, önümüzdeki haftadan itibaren ligde de çarşamba maç olacak. Ardından işte UEFA maçları, milli maçlar.
Evet.
İki haftada 6 tane adale sakatlığı oldu Fenerbahçe'de. Yani bunlar önümüzdeki dönemlerde de olacaktır. O eksikleri tamamlamak adına rekabet olacak. Bir başka taraf olumlu geçen, mesela genç oyuncu diyorsunuz, Muhammed'i diyorsunuz, Ferdi diyorsunuz. Bunlar eskiden alternatifti. Yani işte 60'tan sonra sokarız, 70'ten sonra sokarız. Şimdi seçenekler. Yani Muhammed ciddi bir şekilde o bölgenin bir seçeneğidir. Pelkas'la da rekabet halindedir. Diego Rossi ile de rekabet halindedir. Hatta İrfan'la Mesut'la da rekabet halindedir. Bir seçenektir. Artık verim aldınız çünkü oyuncudan. Oyuncu size bir şeyler yapabileceğini gösterdi. Buna Ferdi'yi de ekleyebiliriz elbette. Son maç performansıyla birlikte.
Hı hı.
O da yani ben ilk 11'in oyuncusuyum dedi. Bu mesajı verdi. Bu da ligin devamında yönetilmesi zor bir şeydir. Oyuncuyu mutlu tutmak lazım. Ama işin başka bir bölümünde de gelişimi çabuklaştıracak. Yani o rekabet içinde oyuncuların gelişimini arttıracak bir şeydir. Ama Fenerbahçe'nin olmazsa olmazı her türlü bölümden baktığımız zaman bir santrafor. Şimdiki etapta 3'te 3 yapmışsınız. Hazır hiç maç kaybetmemişsiniz. Ligde gol yememişsiniz.
Valencia'nın muhteşem bir performansı var.
Yani 5 resmi maçınız var. 5'ini de kazanmışsınız. Bir anda sizin santrafor nasıl olsa kazanıyoruz, santrafor olması da olur diye düşünebilirsiniz. Veya muhtemelen Vitor Pereira şunu da söylemiştir. Yüz dönük oynayacağız kaleye.
Hı hı.
O nedenle statik santrafor dediğimiz Sörloth tipi, Abubakar tipi, yani sırtı dönük de oynayabilecek, Vedat Muriç tipi.
Evet.
Biz santrafor deyince değil mi hep onlar aklımıza geliyor.
Tabii.
O oyuncular aklımıza. Bir oyuncuya illaki ihtiyacımız yok demiş olabilir.
Evet.
O etap içinde. Çünkü artık Fenerbahçe kanatlardan saldıran bir takım değil.
Hı hı.
Merkezden paslarla, üstelik yerden oynayarak. Emre Hoca'yla, Emre Belözoğlu'yla da bu sisteme dönmüşlerdi Erol Bulut'tan sonra. Vitor Pereira da buna coşkuyu ve rakip alanda yapılan sert presi ekledi. Aynı çabuklukta bir an önce hızlı pas yapan bir takım değil, bir an önce rakip kaleye gitmeyi düşünen bir takım haline evirmeye çalışıyor Fenerbahçe kadrosunu. Şu ana kadar iyi geldiler. En azından tabela olarak iyi geldiler. Çünkü hoca yeni, yeni oyuncular var. Bir lige başlıyorsunuz, kırılgan bir lige başlıyorsunuz. Bu üç maçta iyi oynadı, kötü oynadı çok tartışmamak lazım. Kazandı mı? Kazandı. Çünkü kazandığın zaman problemlerini daha çabuk çözüyorsun. Bir tolerans alanın oluyor. Bu da edenler. Mesela dünün konusu Ali Koç'un katıldığı kanalda, Global'de trollemeydi.
Hı hı.
Ali Koç istifa diye hashtag açıldı. Yani ben baktım Zeki hashtag'teki şeylere kimler atmış. Bir tane bir adam buldum, gösteririm sana. 47 tane tweet atmış. Hiç takipçisi yok.
Vay.
4 kişiyi takip ediyor.
Anında açmış.
O 47 tweetin atıyorum 40'ı Ali Koç istifa.
O anda açmış hesap.
O ya onu açmış ya delinin biri.
Öyledir.
Neyse yani <laughs> şey, büyük ihtimal troll. Yani şeye baktığın zaman da hemen ha şey de demeyelim.
Tabii canım herhalde. Fake hesaplar hep.
Şimdi takım bir ritim bulmuş, değişme gidiyor. İşte kadro dışıları olmuş. Takım bir yanda taraftarın gözünde sevimli hale gelmiş. Bir coşku yakalamış. Ben eleştiriyorum ama Vitor Pereira başarılı performansı sahip. Taktik olarak yaptığı değişiklikler de özellikle son maçta 2-0 yaptı. 3-6-1'e döndü. Ben dedi kapanacağım, gol yemeyeceğim dedi. Normal ne deriz? Büyük takım defans yapar mı kardeşim? Yapar kardeşim. Doğru oyun. Doğru oyuna döndü. 3 gün önce Perşembe günü 5 gollü bir 90 dakika oynamışlar. 2 tane seyahat yapmışlar.
Evet.
Elbette takımın yorgunluğu var. Elbette skor tutacak. Çünkü bu şampiyon olmak istiyorsan 1 kazanacaksın. 2 kaybetmeyeceksin. 3 rakiplerine kaybetmeyeceksin. Yani o etapta doğru oyunu tercih etmesi kadar doğal bir şey de yok. O hareketi yapabildiğini, o kıvraklıkta yapabilecek bir teknik adam olduğunu da gösterdi bize. Ha, Rossi geldi. Belki bir santrafor daha alınacak. Belki bir orta saha daha alınacak. Bilemiyorum. Yani önce kadroyu da boşaltmaları lazım. İşin o tarafına baktığımız zaman. Fakat sonuçta şikayet etmeyen bir teknik direktör var. Takımın coşkusundan mutlu olan bir taraftar var. Ve bu etapta hemen bir operasyon gerçekleşiyor. Ali Koç istifa, şu oldu, santrafor nerede? Böyle şey olur mu kardeşim? Rezillik tırnak içinde şeklinde bir topik açılıyor ve buna insanlar yükleniyor. Bu bir oyun. Bu oyuna geçen sene Erol Bulut zamanı yapıldı. Lig ikincisi takımın teknik direktörü linç edildi. Aykut Kocaman'a yapıldı. Aziz Bey'e yapıldı. Ali Koç'a 2 haftada 2 defa yapıldı. Bir Adana Demirspor maçı öncesi yapıldı. Bir Altay maçı sonrası yapılıyor. Aynı şey. O nedenle Fenerbahçeliler açısından söylüyorum ki tüm takım taraftarları için de geçerlidir bu. Kardeşim trollenmeyin. Trollenmeyin. İyi olur, kötü olur. Yani şimdi Gelirken de, reklam arasını bir Fenerbahçe taraftarı bir arkadaşla konuştuk. Ne dedi? Santrafor lazım bize.
Evet.
Şimdi bizi de duyuyor arkadaş. Doğru mu?
Doğru.
Diyelim ki Ali Koç santrafor almadı. Yani santrafor dediğimiz tipte bir oyuncu almadı. Ne yapacak? Fenerbahçe'yi mi bırakacaklar? Başka takım mı tutacaklar? Yani golleri Valencia atınca 3 puan almıyor musun? Ya da gerilerden gelip bir frikikten bir gol atarsa. Burada iş imkanlar dahilinde en büyük verimi elde etmekte.